Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 2022 yılı İOKBS yani bursluluk sınavı cevaplarına ve sorularına nasıl erişim sağlayabilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bunun için Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı'nın ana sayfasındaki sınavlar bölümünden İOKBS'yi seçiyorsunuz. İOKBS'yi seçtikten sonra burada kayıtlardan sınav içeriği bölümüne direkt olarak erişim sağlayabilirsiniz. Sonuçlar açıklandığı zaman buradan, yani sınav soruları açıklandığı zaman buradan ara butonuna tıklayarak öğrenebilirsiniz. Sınavın hemen akabinde burada sonuçlar açıklanacak. Yani sınavların sonuçları derken sorular yayınlanacak. Cevap anahtarlarıyla birlikte buradan erişim sağlayabilir. Buradan erişim sağlayarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın meb.gov.tr ana sayfasındaki sınavlar bölümünden İOKBS'yi seçip İOKBS'deki tüm sorulara cevap anahtarlarıyla birlikte erişim sağlayabilirsiniz. Sistemde gözükmesi biraz zaman alabilir. Web site yoğunluktan açılmayabilir. Bunları da mutlaka değerlendirin. Umarım istediğiniz bir sonucu alırsınız ve bursluluğu almaya hak kazanırsınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.